Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta yukarı çıkıp hayatta kalmaya çalışacağız. Yani tsunami geliyor. Umarım bir şey yapabiliriz. Kazanabiliriz. Evet, ilk elimizden başladık. Bir tane gas station var, yani benzin istasyonu. Ee, arkadaşlar videoyu çekmeye çalışıyorum. Bu üçüncü kayıt. Kayıt pardon. Hayır! Bu nasıl olur ya? Oh be, kurtulduk. Ben az önce geçiyordum orada, neden düştüm anlamadım. Lan kasıyor oyun, çekilsenize. Hiçbir şey olmaz. Hayır! Zaten benzin istasyonu yıkılmış. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kaydıraktan kayacağız. Çok... Hadi ya, elli yılda çıkamadı. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Olmadı. Oyun niye bu kadar kasıyor ya? Kasması bir şey değil aslında da. Kasınca ses. Grafik kalitesi de düştü. Evet. Şaka, şaka gibi. Arkadaşlar bizim akıllı tahta birkaç gün önce patlı çatlı. Birkaç gün önce diyorum ya, bir ay önce falan okul yeni açıldığında. Ya şimdi bizim bir arkadaş ders boş, tamam mı? Ee, fişe taktı akıllı tahta, yani film açacaktı herhalde. Bir şey yapacak. Taktı. Kıvılcımlar çıktı. Sonrasında alev çıktı. Sonra ne yaptık? Sen, e, bir tane hoca düzeltti. Bir tane e, böyle ateşler falan çıktı. Ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Ne olmuş? Akıllı tahtanın fişini çekip takarken içindeki artı ile eksi kablosu kopmuş. Sonrasında birbirine değmiş. Güç gelince de birbirine değdiği için kıvılcım çıkıyormuş. Kısa devre yapmış. Çok güzel konuşuyorum değil mi? <laughs> Aa, daha düşmeden öldük. Aa, yazık oldu ya. Arkadaşlar bir el kazanabildik sonunda. Bir el bak. Gözde ismimiz şurada çıktı. İçimden sürekli şu o müzik geçiyor ya.
Tut şunun ucunu döşeyelim bir reklamı var ya. O geçiyor şu an içinden. Çok fena. Mise, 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 mise. Evet arkadaşlar. Ee, heh, bakın üzere. Balkon manzaramız bu şekildedir. Şimdi arkadan birisi beni itse aşağı düşeceğim. Bu değil de bu bina yıkılmasın. Beyler ee, iyi miyiz? Ne oluyor? Niye herkes zıplıyor? Ana. Balık lan bu. Tezgah. Aha. Hayır. Düşüyordum ha. Bak replay yapın orayı. Replay. Replay. Hayır. Düşüyordum ha. Uy bak aşağı düşüyormuş gibi yapıp aşağı düştüm. Ne kadar zekiyim değil mi? Şimdi on beş hayat kalma bunu alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Evet, üç yüz elli Robux. Bayağı. Evet arkadaşlar, yeni bir turdan merhaba. Şimdi hatırladım. <clears throat> İzlanda maçında golleri Uğur, Hakan Çalhanoğlu, Arda Güler, ee, sonrasında Kerem Aktürkoğlu kaç oldu? dört oldu herhalde. Evet, bunlar attı. İki tane penaltı penaltı verdiler. Birisini kaçırdık ya. Hayır. A, la, la, la. Burada mı kaldık ya? Bir dakika. Tamam tamam, hayattayız. Tamam tamam, sıkıntı. Uf, şuraya bak. Şimdi arkadan iterler diye korktum. <coughs> Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar her bir abone benim için bir mutluluk demektir. Videoya tıklıyorsunuz ya arkadaşlar. Aynı şeyde abone ol tuşuna yapacaksınız. Like benim için önemli değil. Eğer arkadaşlar bu videoya şöyle güzel bir izlenme gelirse ne yaparız? Ne yaparız ki ya? Hadi tema park oyununa gireriz. Ama bayağı bir like gelirse de bilgisayarımı gösteririm. Şimdi söyleyeyim, ben dizüstü bilgisayar kullanıyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Tamam tamam, ezmeyelim birbirimizi hadi. Ezme. Of. Eziyorlar ya. Ezmeyin birbirinizi. Araba mısınız siz? Haydi. Haydi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi Golasko. Ee, offside. Ankara Messi. Offside mı? Ya. Bak itme itme. Ne yaptığımın hiç farkında değilim. Ne yapıyorsunuz orada?
Bir de değdiğimiz an öl ölmemiz. Uf. Bak tam şuraya mı ne değdim ha? Aa, şu an mı? Bak bence o binaya asansör lazım bak. Alabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, bir tane dakika bekleniyormuş. Evet. Ha, oldu. Bu arada grafik şuradan mı? Nerede? Birazcık yükselttim arkadaşlar çünkü bir şey anlamıyorum. Yüksek grafikte kullanmak benim bir şeyimi değiştirmiyor ama bak. Bakın arkadaşlar, su önceden mavi bir küptü, şimdi dalgalı dalgalı oldu. Öyle yani. Yalnız bu bina yıkılmasın ha. Bak bak. Uy, Babapiro dalgası geliyor. Babapiro dalgası. Evet, şuradakiler de bizi izliyor. Chatten bir şey yazan yok. Tut. Evet arkadaşlar. Deadpool var. Deadpool var. Arkadaşlar Deadpool sunucumuza gelmiş. Heh. İşte bu arkadaşlar. İşte kazanmak. Bu kadar basit. İsmimiz de orada çıktı. Ve bekliyoruz hadi. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir haritayla karşınızdayım. Evet. Böyle bir şey var. Yani böyle bir kule. Nasıl ayakta duruyor? Burada çok fazla kolon var yani. Kaç tane kolon var? Neyse. Arkadaşlar şuraya benim çıkmam lazım. Dın dın dın. Kendi arka plan müziğimi yaptım. Alabilirsiniz, telifsizdir. Hmm. Dalga buraya kadar geldi. Şöyle dört K Ultra H D izleyelim. Gerçi videolarımda dört K yok ki. bin seksen p. Babapiro. Donuyor sanki. Gelin la. Ha. Ve bitti. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.